yirmi dört bin dolar benim için kritik seviye dediniz.
Evet. Evet.
Aşarsa yirmi yedi bin dolar seviyelerini bekliyorum. Peki o yükseliş gelir mi?
Evet. Şimdi kritik bir seviyede özellikle yarın e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı e, ve önümüzdeki haftada F E D var. Bu iki Merkez Bankası'nın faiz kararlarını ve açıklamalarını görmek gerekiyor. Dolar endeksinde biliyorsunuz e, bir kar satışı var. yüz altı seviyesine kadar geriledi. yüz dokuz dolar seviyesinden e, bu gerileme sürmüştü. Tekrar yukarı yönlü bir hamle yapabilir dolar endeksi. Bu da kripto paralarda tekrar e, satışları gündeme getirebilir. Ama kabaca yirmi bin yirmi dört bin dolar aralığını önemsiyorum. E, dolar endeksine göre şekillenmeye devam ediyor e, kripto paralardan Bitcoin. E, dediğim gibi yirmi dört bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamadıkça tekrar kar satışlarıyla e, karşı karşıya kalabilir diye tahmin ediyorum.
Evet, şimdi e, hızlıca altını da değerlendirmenizi rica edeceğim. Çünkü onsta bin yedi yüz doların üzerindeki seviyeler var. E, gramda da tabii ki onsa bağlı düşüşleri gördük biz son e, hafta itibariyle.
Evet.
E, burada beklentiniz nedir? E, bir yükseliş bekliyor musunuz, yukarı yönlü bir atak, yoksa e, bir miktar daha düşüş yaşanır mı?
Dar bant aralığında sıkışan bir emtia piyasası var karşımızda. Hem altın hem gümüşün ons fiyatında ve diğer değerli e, emtialarda yine e, satış baskısının devam ettiğini gözlemliyoruz. bin altı yüz seksen bin yedi yüz yirmi dolar aralığında sıkışan bir ons altın var karşımızda. E, teknik olarak yükselişin devam edebilmesi için bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Ama önümüzde F E D olduğu için muhtemelen tekrar bu e, dar bant aralığının geçerli olacağını e, görebiliriz. E, bu baskılanma, bu düşüş trendi de elinde dolar bulunduran yatırımcısı için veya uluslararası piyasalarda dolarla altın alan yatırımcısı için de bir fırsat sunmuş oluyor. E, altın pozitif yönde etkilenmeye yine devam edecektir şüphesiz ve güvenli liman özelliğini kazanmaya devam ediyor. Her ne kadar Fed'in faiz artırım süreçleri devam etse de F E D yine e, bu para politikasındaki sıkılaştırmadan dolayı e, enflasyonun önüne çok da geçemeyebilir. Tabii ki zaman zaman mevsimsel etkiden dolayı bir yatay, yatay süreç göreceğiz ama enflasyonla mücadele çok kolay olmayacak gibi duruyor. E, bu da en fazla e, dolar karşısında değer kaybeden altının tekrar yıl sonuna doğru iki bin dolar seviyesinin üzerine ataklar gerçekleşmesine neden olabilir. Diğer önemli bir husus da öngöremediğimiz gelişmeler. E, piyasaların öngöremediği e, agresif gelişmelerde jeopolitik riskler olabilir mesela. Böyle bir gelişme yaşanırsa da ons altında tekrar aynı Mart ayında gördüğümüz gibi iki bin dolar seviyesinin üzerinde ataklarda görebiliriz. Ama tamamına baktığımız zaman, yıllık bazda baktığımız zaman altın fiyatları oldukça düşük bir seviyede kalmaya devam ediyor.
E, gümüş için neler söylemek istersiniz? Gümüşte de bir miktar düşüş oldu.
Evet.
E, on sekiz seksen üç dolar seviyesinde gümüş, e, ve gram bazında on bir lira seviyesinde. Gümüş tarafında da aynı baskılanmayı devam ettiğini gözlemliyoruz. Yılın ilk çeyreğinde, e, gümüş altını tahtından eden, altından fazla kazandıran bir emtia. İkinci ve üçüncü çeyreğinde tam tersi oldu. Altın daha çok kazandırdı. Yılın son çeyreğine odaklandık. Yine gümüşün performansının ben pozitif yönde olacağını tahmin ediyorum. Özellikle hem ons bazında hem gram bazında yeni rekorlar şüphesiz geleceğini ben tahmin ediyorum. O yüzden, e, gümüşün ons ve gram fiyatında da, e, bu seviyelerin, e, düşük seviyeler olduğunu düşünüyorum.
E, şimdi o zaman bir soru sorayım e, hemen iki e, yatırım aracına ilişkinde.
Tabii ki.
Gramda beklentiniz bin dört yüz elli liraydı.
Evet.
Gümüşte beklentiniz nedir?
Gümüşün gram fiyatında iki bin yirmi iki yılı için öngörüm yirmi lira seviyesi. Bu yıl sonuna kadar bu öngörümü korumaya devam ediyorum. Ee, bakalım yılın son çeyreğinde bu öngörüm gerçekleşecek mi? Ama yirmi lira seviyesiyle alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik olmadığını da ifade etmek isterim.
E, şimdi başka bir e, konu daha var. O da akaryakıt fiyatları tabii ki. Haziran ayı itibariyle biz e, benzinde litresinde yirmi sekiz liraları bile gördük.
Evet. Evet.
Sonrasında Brent petroldeki düşüş nedeniyle bir miktar düşüşler de yaşandı. Son olarak işte dün doksan dört kuruşluk bir indirim geldi. yirmi iki liraya geriledi.
Evet.
Çok daha az rakamlar yakın mıdır pompada?
Ee, Hazine ve Maliye Bakanı'nın son açıklamasından yola çıkarak şöyle bir açıklama, ara ara indirimler gelecek diye bir açıklama yaptı. Bu da, e, OPEC üyeleri, yani petrol üreten ülkelerle yeni anlaşmalar gündeme gelebilir. Mesela şu dikkatimden kaçmadı yine sosyal medya hesaplarından. E, Tarım Bakanı'nın, e, Venezuela, e, Başkanı ile bir fotoğrafı vardı, bir ziyareti vardı. E, ve dolayısıyla da farklı, e, ziyaretler, gelişmeler sanırım olmaya devam ediyor. Bu gelişmelerle birlikte biraz, e, ucuz petrol alma olasılığıyla birlikte, e, pompa fiyatlarına çok, e, yansımamakla birlikte tekrar ara ara indirimler gündeme gelebilir. Ama, e, ben yılın son, e, çeyreğinde özellikle petrol fiyatlarında yüz otuz yüz kırk dolar seviyelerin görülme ihtimalini yüksek görüyorum. E, ve dolayısıyla da, e, Brent petrolün varil fiyatında yılın son çeyreğinde yukarı yönlü yeni ataklar görebiliriz diye tahmin ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdi yarın e, tabii ki Merkez Bankası'na odaklandık. E, piyasalarda aynı şekilde. E, son olarak bir öngörünüzü alarak kapatmak isterim yayını. E, gerçi dün paylaşmıştınız ama bir değişiklik oldu mu diye de sorayım.
Evet. Şu anda bir değişiklik yok. Merkez bankalarının faiz kararı piyasalar açısından çok önemli olacaktır. Ee, ama Ocak ayından itibaren sık sık sizinle paylaştığım bir, e, öngörü var. Bu da, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar faiz artırma olasılığını güçlü gördüğümü de söyleyebilirim tekrar.
Teşekkür.